Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün bütünün niyetine ve siz değerli izleyicilerim ve takipçilerim niyetine bir kahve yorumlamasında bulunacağım. Bütün niyetine olduğu için size uyumlandıklarınızı alın, kabul edin. Uyumlanamadıklarınızı ise evrene yollamayı ihmal etmeyin. Bunun dışında videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Ayrıca zaten video içerisinde de yazacaktır. Instagram üzerinden Kuzgun Tarot olaraktan benimle iletişime geçebilir. Kuzgun Tarot profilinden ve oradan özel danışmanlık hizmetlerimden de yararlanabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum bu konuda dinlediğiniz için. Şimdi hep beraber sizinle okumamıza geçelim. Bakalım bize neler söyleyecek kahvemiz. Evet, içinde büyütmüş olduğun bir sıkıntı durumunun e, var olduğu gözüküyor. Hala e, bu sıkıntının e, güncel olaraktan yaşandığı gözükmekte sevgili dostum. Daha hala içinden atamamışsın ve hala daha içinde var ve bu sıkıntı daha geçmemiş. Eğer bununla ilgili tamam hallettik, bu iş olmuştur tarzında geçiştirici cümleler ve e, kelimeler, hal hareketler giriliyorsa hayır sevgili dostum, daha hala geçmedi ve geçeceği de benzemiyor. Özellikle şu dönem içerisinde daha zamanı var. Tabii ki bir çözülme sürecinin olduğu gözüküyor ama daha hala bu e, konu sonuçlanmadığı gözükmekte. Bunu sana söyleyebilirim. Evet sevgili dostum, şimdi gelelim bakalım neler göreceğiz. Evet, bu aralar birazcık daha tahammülünün olmadığı gibi üst taraftan bir bakma durumunun olduğunu da görüyorum. Sanki özellikle ilişki durumu içerisinde kontrolü artık senin ele geçirmek istediğini görmekteyim. Özellikle onun hareketlerine çok detaylı bir şekilde araştırdığın, incelediğin gözüküyor. Açıkçası bunu yapmanın nedeni içindeki olan kuşkunun doğruluğunu yakalaman ve burada gördüğüm kadarıyla sen bu kuşkulu durumu aydınlatacağın ortaya çıkıyor. Özellikle isminin içerisinde H harfi olan bir üçüncü kişi durumu e, gözükmekte. Bu H harfli e, kişiye de birazcık daha böyle yakalamışsın ve onun hal ve hareketlerini e, Aklındaki kişinin hal ve hareketlerinin değişime uğradığını da fark etmişsin ve özellikle bir cep telefonu mesajı olarak görmüş olduğum isminin içinde biraz önce de bahsettiğim gibi H harfi olan kişiyle olan e, mesajlaşmalarını görmüşsün. Bunu da sana söyleyeyim ya da göreceksin çok yakın bir zaman içerisinde ki ben daha çok ileride olduğunu da tahmin ediyorum. İsminin içerisinde H harfi var ve bunların dediğim gibi konuşmalarını, mesajlaşmalarına şahit olacaksın. O yüzden kontrol birazcık daha ele geçirdiğini e, görüyorum sevgili dostum. Ve özellikle şöyle bir durum daha var. E, bu kişinin, yani aklındaki kişinin kafası birazcık da bulanmış, bulandırılmış. Bu üçüncü kişi tarafından bir bulandırılmış bir durum söz konusu. Ee, birazcık daha bu üçüncü kişinin e, ilgiyi kendisine çekmek için yapmış olduğu hamleler olduğunu görmekteyim. Özellikle e, bu kişiyle olan, aklındaki kişiyle olan e, konuşmalarında ve mesajlaşmalarında onu kendisine çeken, e, seninle olan ilişkini yıpratacak e, bazı akıl oyunları da güttüğünü de görüyorum sevgili dostum. O yüzden e, kontrolü de ele alıyorsun. Bu konuda çok da e, başarılı bir e, kontrol sürecinin olduğunu görüyorum. Hiç çaktırmıyorsun özellikle ve e, kontrolü de bir süre daha devam edeceksin. Fakat şöyle bir şey var. Aklındaki kişinin de gerçekten durumlara karşı bir bilgisinin olmadığı ortaya çıkıyor. Yani aslında bu üçüncü kişinin buna karşı yapmış olduğu durumlardan pek de farkında değil. O yüzden bir karşılıklı konuşmanız gerçekleşecek bu konuyla ilgili. Ee, ona durumları aktaracaksın. Tabii ki kontrollü ve e, e, aklındaki kişiye durumları pek fazla çaktırmadan kontrollü bir şekilde durumları aktaracaksın. Ve açıkçası ondan sonrasında bir aydınlanma yaşayıp sana hak verdiği ve bu üçüncü kişiyle olan temasını da yavaş yavaş sonlandırdığını görmekteyim. Bir anda olmayacak ama yavaş yavaş bu durumu tamamen sonlandıracak ve üçüncü kişi aranızdan çıkacak. Senin üzülme durumun ve bir gözyaşı dökme durumun var. Acaba ona yetemedim mi? Acaba onunla ilişkimde ona istediklerini veremedim mi diye bir üzülmem var. Ee, bu konuda kendi içini yiyip bitirebiliyor, e, bitirmişsin ama hayır.
Kesinlikle sen olması gereken en mükemmel şekilde ilişkini korumuşsun, ilişkine değer vermişsin. Ee, bu konuda kendini üzme, kendini yorma. Çünkü senin e, yapmış olduğun hamleler gerçekten çok başarılı ve aklındaki kişiyi kendine çekme durumun söz konusu ve ilişkinizde tekrardan e, bir bütünlüğü yakaladığınız gözükmekte. Evet, e, özellikle çok yoğun olduğunu, çok stresli olduğunu görmekteyim. E, sevgili dostum ve e, öyle bir stres durumundan bahsediyorum ki sana birazcık daha böyle tahammülün kalmamış, e, konuşmak pek fazla istemiyor, istemediğin bir dönem geçiriyorsun. Fakat bu dönem birazcık daha sürecek ve e, bu dönemden çıktıktan sonra eski canlılığından bile daha canlılık olacağını görmekteyim. E, bunu da buradan tekrardan söyleyeyim sana. Evet, e, şimdi şöyle bir durum var. Hane içerisinde de e, gerçekleşen bir konunun e, konunun varlığı gözükmekte. Bu konu e, hane dışından birisi tarafından hane içine taşınmış. Bu e, taşınma durumunda da şöyle bir şey var. Amaç hane içerisinde yaşanılacak olan bir karışıklık durumu, karıştırma durumu. Yani hanenizin e, mutlu olunmasını istemediklerini görmekteyim sevgili dostum. Özellikle yaşamış olduğun aşk ilişkisinin de e, hane içerisindeki mutluluğun da bozulmasına yönelik bir dedikodu çalışması, bir bilgi aktarımı olduğunu da görmekteyim. Hane içerisindeki karmaşıklıklar özellikle iki ay gibi bir süreç boyunca da devam da edeceği gözüküyor. Ee, bununla ilgili de çok dikkatli olman gerekmekte. Bu yaşamış olduğun güzellikleri muhafaza etmen de çok önemli. Evet, bakalım. Evet, bir arsa satışının olacağı da gözüküyor. Güzel bir e, para aktarımı da senin için görünüyor. Yani arsa, ev tarzında bir satış gerçekleşecek. E, bu konu bir süredirden beri gündemdeymiş. Daha doğrusu geçmiş yıllardan beri gündemdeymiş ama gün geçtikçe bu konunun olumlu olarak sonuçlanması için kararlar alınmış, karar verilmiş, e, bu iş adli mercilere e, kadar sıçramış ve sonuç senin için, e, sizin için olumlu olarak gerçekleşiyor ve bu satış gerçekleşiyor. Cebinize de bu konuyla ilgili çok güzel bir para geldiğini görmekteyim.
Evet, uzun boylu, ince ve saçlarını genelde kabarık bırakan veya kabarık şekilde toplayan bir e, kadın varlığını da görüyorum sevgili dostum. E, bu kişinin anlatması gereken şeyler var, içinde saklıyor. E, sana özellikle söylemek istedikleri durumlar var ve ben bu durumun açıkçası e, aşk ve duygusal durumlarla alakalı bir e, derdinin olduğunu ve bunları da senin de bilmen gerekiyor tarzında bir konuşma gerçekleştireceğinizi söyleyebilirim. Çok yakın bir tarih, iki hafta içerisinde e, bir konuşmanız gerçekleşecek. Bu kişiden duymuş olduğun şeyler seni de çok fazla sinirlendirdiğini de görüyorum. Ama bu konuda e, çok da fazla e, dolduruşa gelmemen gerek e, gerektiğini e, söyleyebilirim sana. Çünkü e, işin aslını sadece tek bir taraftan duydun. Bunu da unutma sevgili dostum. Ama e, bu konuda sinirli bir yapı içerisinde ve kızgın olma durumu içerisinde olduğunu da görüyorum. Bu kişi tarafından gelen haberler tarafından gelen haberlerden. Evet. Şöyle birazcık daha detaylı bakmak istiyorum bu duruma. Evet, e, özellikle yalnız e, kişiler için de bir görüm e, var. Şu anda e, herhangi bir şekilde ilişkisi olmayan kişiler için de var. Evet, maalesef bu süreç yine sizin yalnızlık e, içerisinde olduğunuzu görüyorum. Fakat e, aşk konularında istediğiniz ivmeyi alamasanız bile sağlık ve para konularından desteklendiğiniz gözüküyor. Bunu da size söyleyebilirim. Gayet rahat olabilirsiniz bu konuda. Ama aşk gibi konularda maalesef bir dönem daha yalnızlık durumu içerisinde olduğunuz anlaşılmakta. Evet, kavuşmayı bekleyen, uzaktan ilişki yaşayan kişiler için de e, bir haberim var. E, bir hafta gibi süreç içerisinde e, bu uzaktaki ilişki yaşadığın kişiden mutlu ve sevindirici bir haber alıyorsun ve sanki izin almış iş yerinden, sanki e, bir kendisine bir mola vermiş gibi atlayıp uzak bir yerden yanına geldiğinde görüyorum. Fakat e, sen birazcık daha mesafelisin. Sanki e, bu mesafe durumu onun sana işlediği bir kabahat olduğunu düşündüğü, e, düşündüğünü görmekteyim. Bu konuda hislerin doğru. Zaten bununla ilgili de senin yanına gelince yüz yüze de konuşmak e, istediğini e, görmekteyim. Birazcık kapalı bazı durumlar e, açmadığı durumlar ve gizlediği durumlar olduğu gözüküyor. Fakat bu gizleme sonucunda e, başarılı olamamış. O yüzden gelip sana anlatıyor. Ama yanına gelecek. Bunu da söyleyeyim. Fakat tepkilisin. Bunu da belirteyim. Evet. E, çevrende çok fazla kişi e, görmekteyim ve bu kişileri birazcık daha sanki senin canını sıkıyorlar. Böyle konuşmalarıyla, tavırlarıyla, tarzlarıyla zaten güç bela bir e, ayakta kaldığın bir süreç bu süreç. E, birazcık daha enerjin düşük olabilir, isteksiz, cansız, eylemsiz kalmak isteyebilirsin bu süreç içerisinde ve çevrende de bu kişilerin varlığıyla e, yani öyle bir ders anlat- anlatışları var ki artık senin içini oyuyor, içini kemiriyor. Bundan dolayı da çok sıkılacağını görüyorum. Lütfen birazcık daha kendine önem ver. Bunu da buradan söyleyeyim. Evet, parayla gelişmeler e, sürmekte. Özellikle bir alacak durumuyla alakalı olarak haber gelmiş ve bu alacak durumunun hala askıda olduğunu da görmekteyim. Bunu da size, sana söyleyeyim. Çünkü bu askıda olma durumu gerçekten o kişide herhangi bir şekilde maddi bir gücün olmadığı gözüküyor ve gerçekten de zor bir durumda, bu konuda sana yalan söylemiyor. O yüzden tabii ki sen en doğrusunu bilirsin. Fakat tekrardan söylüyorum, bu konuda ona daha fazla baskıda bulunmanın hiçbir alemi yok. Çünkü gerçekten çok zor durumda ve sana yalan söylemiyor sevgili dostum. Evet. Özellikle yine bir buçuk iki aylık bir süreç içerisinde seni daha çok aktifleşmeye başladığında görmekteyim. Ee, daha sosyal durumlara, sosyalleşebileceğin durumlar içerisine e, girdiğin anlaşılıyor. Ve şöyle de bir şey var sevgili dostum. <clears throat> Özür dilerim. Yeni insanlarla tanışmalar, yeni, e, aktif, canlı ve seni harekete geçirecek yeni insanlarla tanışmalar ve hatta bu tanışmalar içerisinde de ufaktan böyle bir aşk durumlarının da bir kıpırdamalar olduğu gözüküyor. Özellikle senin bu yeni e, girmiş olduğun enerji durumu karşı tarafa çok cazip gelmekte. Aa, ne kadar da e, Cıvıl cıvıl bir insan, e, bu insanla bir konuşmalı, bir tanışmalı tarzında bir yaklaşım sergilediği görünüyor. E, bu yeni tanışacağın kişinin ve sana karşı biraz daha ilgisi var ama sen çok fazla bu konularda düşünmüyorsun. Gerçekten şu anda anı yaşıyorsun, anda kalmaya çalışıyorsun ve o an içerisinde e, mutlusun. Yani bir dans ettiğin gözüküyor veya bir sportif bir eylem içerisinde olduğun gözüküyor. Bu kişinin isminin içerisinde S harfi ve F harfi olduğunu da görmekteyim. Ee, bu seninle ilgilenecek kişinin hatta sana adımı ya bak şöyle yaparsan aslında bu dans figürünü daha iyi gerçekleştirebilirsin. Ya da işte nasıl söyleyeyim, İşte spor yapıyorsan bu aleti bu şekilde hani kullanabilirsin diye böyle hafiften sana bir yaklaşımın olduğunu e, görmekteyim. Ya da bir şeyler danışaraktan bir konu, bir e, mevzu açtığını, seninle konuşmaya çalıştığını görmekteyim. Fakat dediğim gibi sen birazcık daha anın tadını çıkartıyorsun. Ama bu kişiyle de alakalı olarak da sana iyi geleceği de gözükmekte. Çünkü bu e, ferah bir kişi, rahat bir kişi ve hayatın güzelliklerini deneyimlemek isteyen yalnız bir birey e, olduğu gözükmekte sevgili dostum. Evet. Eğer e, beni dinleyen bir e, çocuklu e, bir ilişkisi olan, evliliği olan kişiler varsa bu çocuk durumlarıyla alakalı bir anlaşmazlık durumunun olduğu gözüküyor. Özellikle partnerinizin, eşinizin birazcık daha ilgisiz e, durumlarından yakınıyorsunuz. Bakın bu ilgisizlik durumuyla da ilgili size şöyle söyleyeyim. Açıkçası birazcık daha e, ilginç bir şekilde bir pişmanlık durumu e, olmuş bu çocukla alakalı. Sanki bunu çok fazla kaldıramıyor bu kişi ve gerçekten bu konuda da ne yapacağını şaşırmış bir durumda, atsan atılmaz, satsan satılmaz gibi bir durum söz konusu. Ee, senin çok büyük bir ilgin var e, çocukla ilgili. Fakat şöyle bir şey var ki karşı tarafta herhangi bir şekilde bir ilgi durumu e, yok. İlgisi azalmış, e, sorumluluk almak istemiyor. E, bununla ilgili bir tartışma, bir sürtüşme durumlarının hakim olduğu gözüküyor sevgili dostum.
Evet. Özellikle ilişkisi yeni başlayan sen sevgili dostum. Sana şöyle bir bilgi gelmiş. Ee, sizin ilişkiniz şu anda daha çok sıcak, çok taze ve çok yeni ve ortak arkadaşların özellikle bu ilişkiye birazcık karıştıkları durumu söz konusu. Sana değil ama e, partnerine karşı bir böyle karışma durumları var. Sanki ya o onu sevmez, bu bunu sevmez. Bence şöyle yapın, böyle, bence böyle yapın. Bakın burada kişinin niyeti saf ve temiz. Seni tanımaya çalışıyor, seni anlamaya çalışıyor. Fakat arkadaşlarından e, böyle bilgi alaraktan bir e, strateji ve sana karşı bir ilerleme şekli çıkartacağını görmekteyim. E, yani seni tanımaya çalışıyor fakat bu arkadaşların birazcık daha olayı farklı farklı anlattıkları gözükmekte ve e, ilişkinizde bir anda yaşanacak olan partnerinizdeki değişimler açıkçası sizi şaşırtmasın. Bu tamamen yönlendirme yapan arkadaş ve dostlarının olduğunu e, söylemekte. E, bunu da buradan söyleyeyim. Çünkü sana karşı nasıl bir ilerleyiş tarzı sergileyeyim diye açıkçası düşünmekte sevgili dostum. Ondan dolayı bu kişilerin sözlerini dinliyor. Seni sende tanımak istiyor aslında ama öncesinde sana yaklaşmasını, sana daha heyecan dolu, daha duygu dolu, senin sevdiklerini öğrenmek için çevresine de danıştığı söz konusu. Ondan dolayı bu arkadaşların, bu üçüncü şahısların e, bir böyle müdahalesi var ve bu kişiyi de yanlış yönlendiriyorlar. Ruh halinde eğer değişmeler seziyorsan ve görüyorsan bunun nedeni bu kişiler olduğunu da sana söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim sizin için tutmuş olduğunuz niyet, dilek ve isteklerle ilgili bakalım olumlu mu veya ne şekilde, gelin hep beraber ona bakalım. Evet. Evet. Sizi çok mutlu edecek, dertlerinizden kurtulacak ve sıyrılacak olduğunuzu da görebiliyorum sevgili dostum. Evet. Özellikle birden fazla bir dilek dilenmiş fakat bu dileklerle ilgili e, sadece bir tanesinin kabul olacağı, bu da en fazla, en yoğun olarak e, dilemiş olduğunuz, en fazla odaklandığınız konuyla ilgili olduğu e, göze çarpıyor. Bunu da size söyleyeyim.
Tabii ki içinizde birden fazla istek var ama en çok istemiş olduğunuz, arzuladığınız, elde etmek istediğiniz dileğinizin e, kabul gördüğü gözüküyor. Süresi var. Belki iki buçuk, üç ay gibi bir süreç bizleri beklemekte. <clears throat> Evet, bu dileğin kabulünden sonra oluşacak durumlar var ve bunlarla ilgili insanlar sizlere e, bir soru soruyorlar. Hesap sorma değil bu. Soru sorma. E, nasıl oldu? Nasıl ilerledi? E, nasıl gelişiyor? Nasıl başardın gibi ilginç sorularla karşılaşacaksınız. Yani anlam veremiyorsunuz bu sorulara ama size soru soran kişilerin sizin bunu başardığınızla alakalı olarak bir şaşkınlık durumu içerisinde olduğunu da görmekteyim. Bu şaşkınlık durumu içerisinde olan kişiler açıkçası bu durumu başaramayacağınızı, bu durumun olmayacağıyla alakalı konuşmalar gerçekleştirmişler sizlere ve ondan dolayı çok şaşkınlar ve işin sırrını öğrenmeye çalışıyorlar. Ee, bu konuda sizden bilgi almaya çalışıyorlar. Lütfen bu konuya dikkat edin sevgili dostum. Evet, şimdi tabağa geçelim. Evet, e, zaten yorumun başında da söylediğim gibi bu e, negatif, içinde yaşadığım bu negatif durumun hala süre geleceği ve önümüzdeki zamanlarda da süre geleceği gözüküyor. E, bunu zaten söylemiştim. Şu anda tam onun zirve olduğu bir zaman dilimi sevgili dostum. Bunu da buradan belirteyim. O yüzden e, bu durum, bu süreç içerisinde birazcık daha içine kapanabilirsin. İnsanların sana söyledikleri sana bir böyle hakaret gibi de geliyor. E, o yüzden ikili ilişkilerde bir e, çatışma halinin olduğu da gözükmekte. Evet. Özellikle aklındaki kişiden, kişiyle alakalı olaraktan e, bir ilişki durumu yaşamak isteyen, ilişkinin olacağını düşünen kişi için bu söylediklerim. Evet, bir ilişki durumu var. E, aklındaki kişiyle alakalı bir ilişki durumunun, e, bir aşk durumunun e, artık oluşmaya başladığı, oluşacağı gözüküyor. Bunu sana söyleyebilirim. Sadakatinden e, herhangi bir e, sadakatle alakalı herhangi bir sorun yok. E, bu konuda rahat olabilirsin ve bir kavuşma var, bir birleşim var. Bunu da buradan sana söyleyeyim. Ve aşk, havada aşk kokusu olduğu gözüküyor aklındaki kişiyle alakalı.
Bu aralar birazcık daha senin fedakar yönünün ortaya çıktığı gözüküyor sevgili dostum. Fakat bu fedakar yapım, fedakarlık durumundan da daha fazlasını istiyor senden karşıdaki kişi. Ve sen de yeter ki o mutlu olsun, yeter ki o iyi olsun diye daha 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 vermeye başlıyorsun. Ama bu daha verme durumları artık e, seni bitirip tüketmeye başlayacak önümüzdeki süreç içerisinde. Ondan dolayı bu aranızdaki bu fedakarlıkla alakalı durumu bir an önce bir kontrole alman gerekiyor. Bu e, karşındaki kişi bu e, senin fedakar yapını daha fazla kullanmaması için bir önlem alman gerekiyor. Evet, yeni bir hane kurulumu görüyorum. Ee, bunu siz beraber başarıyorsunuz. Eşinizle, partnerinizle, fakat bu birazcık daha ciddi bir e, kişiyle olan e, bir durumla alakalı. Yani söz, nişan gibi durumlar yaşayan kişiyle alakalı beraber bir ev kurma durumunuz söz konusu ve evinizi e, alın terinizle başarıyorsunuz, kurmayı başarıyorsunuz. Bunu da buradan söyleyeyim. Rahat olabilirsiniz bu konuda ve beklediğiniz o istemiş olduğunuz özellikle büyük kişilerin bir yardımı var. Bu yardım size gelmekte. Bu konuda rahat olabilirsiniz sevgili dostum. İstemiş olduğun o ev sahipliği, o evin kurulumu oluyor. Ama dediğim gibi alın terinizle. Evet, M harfli kişi. M harfli kişi konuşurken, sizinle bir konuşma yaparken bu telefon konuşması olacağına daha çok yakınım. Ağzından bir laf kaçıracak. Bu kaçırdığı laf açıkçası sizin çok hoşunuza gidecek. Çünkü bunu duymanız gerekiyordu ve karşınızdaki kişi, bu M harfli kişi ağzından bu sözü kaçırıyor ve istemiş olduğunuz aslında cevap geliyor. Daha sonrasında bu cevapla alakalı e, ilerleyeceğiniz yolda bir erkek görüyorum. Daha büyük bir çene yapısı sahip, e, sahip kendisi, küçük burunlu, e, saçlarının ön tarafının yoğun olduğunu görmekteyim. Ve e, bu yakaladığınız done ile alakalı da çok kızgın. Gerçekten çok kızgın ve bunu öğrenmenizi hiç beklemiyordu. Bununla ilgili de bir anda sinirleri bayağı bir e, sinirleri bayağı bir artmış, kızgınlığa varmış, kızmış bu kişi. Siz onu e, Çok derin bir noktadan vurmuşsunuz ve karşınızda çaresiz bir şekilde çırpınarak sinirlendiğini de görmekteyim. Özgürlük ve bağımsızlığınızı ilan et, ediyorsunuz çok yakın zamanda e, ve bu kişiye karşı da bir üste çıkma durumunun da olduğu söz konusu. Rahatlayabilirsiniz bu konuda. E, artık size karşı herhangi bir adım atarken iki kere düşünmesi gerekiyor e, karşınızdaki kişinin. Ve son olaraktan da özellikle bu aralar bel kısmıyla alakalı, kalça kısmıyla alakalı, e, hatta e, omur omurga taraflarıyla alakalı bazı sorunların e, ortaya çıkacağı gözükmekte. Ağır kaldırmaktan uzak durun veya yerden bir şeyler alırken özellikle uzak durun. Bu size bir problem yarattığı gözüküyor. Özellikle bu ağır kaldırma durumu e, ev işleri olabilir veya işinizle alakalı ağırlık kaldırmayla alakalı bir durum olabilir. Sporla alakası yok, tekrardan söyleyeyim. Burada yaşayacağınız çok ani bir e, tedavi gerektiren bir durum olduğunu görmekteyim. Omurga bölgesi, dediğim gibi bel bölgesi ve kalça bölgesi. Bu kısımlara gerçekten çok dikkat edin sevgili dostlar. Evet, bir e, kahve yorumlama videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir seansta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.